Burada daha önceden anlaştığın, sanırım hamileliğin 20. haftasından önce falan anlaşma yapman gerekiyordu. Kraamzorg denilen bakım hemşiresi, doğum sonrası gibi olabilir Türkçesi.
Hı.
Bir sistem var. Bunu da yine sağlık sigortan karşılıyor. Eğer hamilelik paketin yoksa sanırım saatlik 4 euro gibi bir şey ödüyorsun. Ama hamilelik paketin varsa %100 karşılanıyor.
Hı.
8 ila 10 gün arası değişiyor. Bu normalde hastanede fazla kaldıysan o süreden düşüyorlar bunu gibi şeyler var onu etkileyen.
Hı.
Bir hemşire eve geliyor. Günde 8 saat boyunca bebekle ve seninle ilgileniyor. Ufak böyle yapması gereken temizlik işlerini yapıyor. Banyoların temizliği gibi. Çarşafları her gün değiştiriyor. Hatta şey bile vardı. Gelen misafirlere işte kahve ikramı. En son diyorduk ki ay son gün artık ne yapacağız falan böyle.
Ne olur gitmesin.
Aynen, çok iyiydi gerçekten.
<laughs>
Mesela bizim durumumuzda şey de oldu. Emmeyi bebek tam yapamadı falan. O yüzden 1-2 gün uzatmışlardı sorun yaşıyorum diye.
Hı.
Hani böyle şeyler de var. Ebeyle konuşuyor, onay alıyor, uzatıyor süreci. Öyle ona göre değişiyor yani süreç.